Merhaba sevgili güzel dostlarım. Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere keyifli, bereketli, huzurlu, şanslı, mucize dolu günler diliyorum. Rabbimin merhameti, rahmeti, rızası, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza sefalar getirdiniz. O güzel enerjilerini, o güzel sevgi dolu sözlerinizi benden eksik etmediğiniz için, en önemlisi desteğinizi bana hissettirdiğiniz için Rabbim hepinizden tek tek razı ve rıza olsun. Rızasını göstersin inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kolektife ışık olsun, kolektife şifa olsun. Duru görü enerjime yansıyanları siz fal sever arkadaşlarıma olumlu ve olumsuz aktaracağım. Tabii ki sevgili dostlarım, sizlere uyanları alın, sizlere uymayanları evrene gönderin ve her zaman söylemekten üşenmeyeceğim bir kelime daha eklemek istiyorum. Videoları izleyip kanala abone olmayan sevgili dostlarım, buradaki emeğin, buradaki hizmetin tamamen kanala olan hakimiyetimi, samimiyetimi görmezden gelmezseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olarak, destek olarak, alma verme dengesini sağlayarak buradaki enerjiyi titreştirmiş olursunuz diyorum. Bakalım sizlere neler fısıldayacağız. Niyetlerinizi tutun sevgili dostlarım. Evet. Bu arada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, e, burada bireysel değil fallar, kolektif olduğu için dün de bunu belirtmiştim. <clears throat> E, ben burada bir kişiye özel bakmıyorum. Eril ve dişil arkadaşlarımdan rica ediyorum. Lütfen uyarlayarak kime niyet alıp dinliyorsanız o şekilde dinleyin. Oh ne güzel. Bugün çok aydınlık. Bugün çok rahat. Böyle üzerinden bir ağırlık kalkmış. Ya böyle bir içinde tuttuğun bir sözü söyledin ya da üzerinde bir ağırlık ya da üzerinde bir sıkıntı vardı. Bunu üzerinden attın. Ama şu an seni hafiflemiş, biraz da rahatlamış bir enerjide görüyorum. Ve bu üzerindeki sıkıntı ya da bu içinde tuttuğun her neyse bunu söylemişsin. Ya da hani derler ya, birine bir laf mı vurdun ya da o içinde tuttuğunu bir şekilde karşı taraf anlasın diye böyle bir hafifletmiş ama ne yaptıysan bugün bu enerji seni rahatlatmış olduğunu hissediyorum açıkçası. Hayatınızda e, tabii ki şimdi bakın şurada en dibe baktığımızda Burada hayatınızda en dibi görmüş, artık neşem, artık keyfim yerine gelmez. Kendimi ruhsal, kendimi psikolojik olarak, enerji olarak, manevi olarak iyi hissetmiyorum. Öyle bir vesvese, üzerinde bir kaygı enerjisi var sevgili arkadaşım. Ve şu an ellerini böyle bağlamışsın. Ümidim yok, ümidim kalmadı. Sanki böyle o kadar çok zorlanmış ve o kadar çok e, böyle kısılmışsın ki, kapana kıstırılmışsın ki sen şu an bu duygu düşünce içerisinde olabilirsin. Çünkü elin kolun bağlı, ne yapacağını bilmiyorsun. Bir karar mı vermen gerekiyor ve bir şeye mi başlaman gerekiyor? Ama kafan o kadar çok karışmış ki bir de karışan, karıştıranlar, yönetmeye çalışanlar, misilleme yapmaya çalışanlar, böyle bir enerjiler de var etrafında. Ama çok fazla kafanı karıştırıyorlar. Zaten sen bir karar vermen, bir karar aşamasındasın. Belki eğrisiyle doğrusuyla sen bu kararı vereceksin ama kararı verirken her kafadan farklı sesler çıkıyor ve bu seslerden gerçekten usanmışsın, yorulmuşsun. Ama dediğim gibi karar vermen gerekiyor ve çok fazla kafanı karıştıranlar var. Biraz e, uzaklaşmak istiyorsun. Sanki biraz gitmek istiyorsun. Bu gideceğin yer, bu uzaklaşma konusu sana gerçekten iyi gelebilir sevgili güzel dostum. Gitmek, bazen böyle kendine alan açmak, yani kendine alan açmak ne demek? Rahat bir nefes almak adına kendine zaman ayırmak, kendine iyi gelecek bir yere gitmek, keşif etmek gibi ya da ziyarete gitmek gibi. Belki bir türbeye, bir yatıra ya da bir mezarlığa, bilemiyorum ama bir yere gitmek istiyorsun. Bu çevreden uzaklaşmak istiyorsun. Uzaklaşırsam da diyorsun ki bu kararı alırım ve bu kararı da ben veririm. Benim kararım, benim hayatım, benim düşüncem, saygı duysunlar istiyorsun. Artık anlaşılmak istiyorsun. Çünkü çok fazla o kadar şeyleri içine atmışsın ki vücudun sana sinyal veriyor. Sürekli bastırmışsın. Aslında vücudun ağlayamadığından, bağıramadığından, konuşamadığından, boyun, baş bölgen, kaburgaların, kalp çakran, yani göğüs kafesin sinyal veriyor. Ağrıların, zonklama, böyle vücudunda ciddi bir şekilde seni rahatsız edecek derecede yaklaşık dokuz ve on dokuz vadedir bunu çok net yaşıyorsun. Ama bir karar veririm diyorsun ya, evet, e, gitmek ya da e, burada biraz uzaklaşmak, burada vereceğin karardan da pişman olmayacak olduğunu hissediyorum. Bakın onların gözleri, yüzleri Bakın özellikle burada T ve Z harfindeki kişinin enerjisini hiç sevmiyorsun. O kişinin enerjisi, o kişi konuştuğu zaman böyle saçların diken diken oluyor. Yani bireysel bakmıyoruz, özel de değil bu. Kolektife bakıyorum. Ama dediğim gibi e, biraz uzaklaşsam karar alıp kararımı da veririm. Evet, iyi olacak mı? Kesinlikle iyi olacak. E, kalp kırgınlıkları yansımış olduğunu görüyorum. Özellikle bu dost ya da yakın çevren ya da evladın da olabilir. Gerçekten en zor zamanlarında, en zor günlerinde ve burada e, en sıkıştığında, telefonun ucunda, gece gündüz bile hep sen olmuş olduğunu görüyorum. Ama bu kişi sanki işi bitince büyük e, sıkıntılarla seni baş başa bırakmış, sırtını direktman dönmüş. Bak görüyor musun? Sadece aşman gereken iki sıkıntın var. Bu kişi işi bitmiş, hani menfaati bitene kadar hep yanındaymış, hep seni dinlemiş, senin aklınla yol almış ya da senin aklınla güçlenmiş. Ama bu kişi tabii ki e, menfaati bitince sana sırtını dönmüş olduğunu görüyorum. Bu kişiye çok kırgınsın. En zor zamanlarında e, yanında senin enerjin var. Ama bu işi bitince büyük sıkıntılar sana yaşatmış ve arkandan da bir konuyla ilgili bir şeyleri fazlasıyla atıp tutmuş. Yani seni bayağı bir sıkıntıya sokmuş. Bu dostundur, arkadaşındır, eşindir. Bu kim ise gerçekten bu kadar iyiliğe nankörlük etmiş olduğunu görüyorum. Ve e, her zaman diyorum, Allah kötü nefisli insanların şerrinden, gazabından korusun. Rabbim hiçbir zaman bir kulunun hayatıyla ilgili, hanesiyle ilgili hiçbir zaman bozmaz. Rabbim nazar etmez. Kullar eder, kullar bozar. Ve burada sen o kadar çok e, biriktirmişsin ki, o kadar çok beklemişsin ki bu kişi bana gelmeli diyorsun. Bak bu da yılanlaşmış, görüyor musun? O kadar güçlenmiş, bir de arkandan iki üç kişiye atıp tutmuş. Ama sen bir nasip elde edeceksin. Bu kişiyle de ilgili bir şeyler duyacaksın sevgili arkadaşım. Ne atıp tuttuysa, ne söylediyse, seni hangi konuyla ilgili gırdaba soktuysa, sıkıntıya düşürdüyse, artık maddi manevi burada belki abisi oldun, belki ablası oldun, senden iyisi yoktu. Boynuz kulağa geçince yak buradan yapmış. Bu kişi çok kurnaz, iri gözlü bir kişi olarak da yansımış buraya. Esmer tenlerde bu kişi. Ve böyle e, kendinden de çok emin, çok da egolu, sürekli saçını e, rengini değiştiren, böyle e, bir altmışa yakın boylarda, bir altmış bir altmış beş de olabilir. Biraz balık etli olabildiği enerjisi de yansımış. Bu kişi kimse. Erkek dinleyicim yine böyle bir bayan vardır çevrenizde. Bayan dinleyicim yine böyle bir bayan vardır çevrenizde. İnanın çok detay vermeye çalışıyorum sizlere. Ve buradaki durum buradan ibaret olduğunu söyleyeyim size. Şimdi hane tabağına da niyet alalım. Of. Gerçekten çok kırılmışsın. O kadar kırılmışsın ki kırmamak için kırılmışsın.
Kırmamak için kırılmışsın. Bak burada bıyıklı, görüyor musun? Alın kısmı geniş, buğday tenlerde bir erkek. Hafif böyle kaslı, karın kısmı göbekli. Ve bu kişiyi kırmamak için kırılmışsın. Bu kişide bir H harfi V de var. Bu kişide E harfi var. Evet, İ harfi var. Bu kişi gerçekten seni öyle bir çıldırtmış ki, öyle bir çıldırtmış ki ellerini yüzüne kapatmışsın, sinirden, öfkeden ağlıyorsun. Ama bu kişiyle hesaplaşman bitmemiş. Bu kişi egosuna, bu kişi burada tamamen çevresinde kısa saçlı, böyle küt saçlarda, e, kahverengi saçları olan ve kişinin ya sağ tarafında ya da sol teninde bir ben ya da bir et beni, yani böyle bir yanık ya da böyle bir e, yara, böyle bir kişi, bu bir anne olabilir, bir kardeş olabilir, bir kişinin enerjisi altında kalmış ve seni gerçekten kırmış. Ve yanında iki tane de çocuk enerjisi yansıdı. Belki bu senin kardeşindir, bakın. Belki de senin çocuklarındır ama seni çok büyük bir dertle baş başa bırakmış, arkasına bakmadan gitmiş. Ama tarif ettiğim kişinin aklıyla bunu yapmış. Ama bu kişi tamamen bunun parasıyla ilgili ya da işiyle ilgili bir bedel ödetecek. Bunu çok net söylüyorum. Çünkü senin gözyaşın yerde kalmayacak sevgili arkadaşım. Bu kişi on iki vadeye kadar, yani on iki gün olabilir, saat on iki gün ol-, saat on iki olabilir, on iki hafta olabilir, Eylül on iki olabilir. Bakın on iki rakamı çok net çıkmış. Bu kişi bir hamle yapacak. Bu eşinizse de bir hamle yapacak ama çok manipüleci bir kişi. Çok manipüleci bir kişi ve hiçbir şekilde hiçbir şeyi kabul etmeyen kişi, sistem bakın ona bunu kabul ettirecek. Hani bazıları yazıyor ya o gelmez, onun burnu Kaf Dağı'nda, mağrurlanma mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var. Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter diyor. Anlatabiliyor muyum? O çok mağrurlanan, o çok kasılan, o çok ego yapan, o kibir yapan, bunların hepsi ilahi adalet sistemine takıldıysa emin olun sap dönecek, keser dönecek, gün gelecek, o hesap dönecek. Bakın bu kelimelerim edebiyattı. Ama bunlar da çok güzel bir atasözü. <laughs> Ama ben hissettiklerimi paylaşıyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Bu arada ellerimden rahatsız olanlar, kanalımdan rica ediyorum yaz-, yazmayın. Kanalımızdan bizzat yazmadan gidin.
Bunu dün de yazmışsınız. Ya ellerin çok ön planda. Çok pardon ama elim ön planda <clears throat> olmayacak da ön planda ne olacak ben anlamadım. Ben iki yıldır ellerimle, fincanla, masa bu şekilde konuşan bir yorumcuyum arkadaşlar. Ben ellerimle konuşmazsam benim gözlerim konuşur. Ben tutamam kendimi. Ben çok hızlı, akıcı konuşan bir insanım. Bunu gelip de kanalın altında yazıp da beni seven, beni dinleyen danışanlarımın da bunu okumasına sebep olma sevgili arkadaşım. İnceliyoruz. Ya müthiş bir şekilde izliyorsun sonuna kadar. Üstüne de bunu yazıyorsun. Teşekkür etmeyi bilmeyen burada inanın hem bu kanalda hem de bu tarz insanlara hayatımızı bile teslim edemeyiz. Bakın ben teşekkür. Beni sevmeyebilirsiniz ama bana saygı duymak zorundasınız. Herkes herkesi sevmeyebilir ama saygı çok önemli. Saygı duymak önemli. Yani bir insanı tanımasanız da tanısanız da ön yargı yapmayın ama mesafe koyun. Hanımefendi izliyor, bir tane çıkıyor zaten, ayda bir tane çıkıyor böyle. Onu da hepimiz el birliğiyle temizliyoruz. Neyse, konuyu içimde kalırdı yoksa. Ben sonuçta kova burcuyum, kusura bakmayın. Evet, şimdi burada hayatınızın en dibini gördüm. Artık e, burada hiçbir şey olmaz. Neşem de keyfim de yerine gelmez diyen kim ne enerjim tuttuysa. Ümidim kalmadı diyorsun. Sen bittim dediğin anda Rabbim geldim diyor. Çünkü sana enerjisini, gücünü, kudretini hissettirecek hayırlı bir, bereketli bir kapı açılıyor. Çünkü sen inançlı bir insansın. Haklısın. Olaylar, yaşadıkların, birikim, patlama, öfke patlaması, bir ağlama ve bunlarla rahatlayan bir insansın. O anda bir vesvese, o anda bir evham gelmiştir. Bu en dibi gördüm. Artık neşem de keyfim de yerine gelmez. Belki de kendi canınla ilgili böyle bir anda öfkeyle düşünmüş olabilirsin. Ümidim kalmadı diyorsun ama umut yiğidin kamçısıdır. Umut bakidir. Ve dediğim gibi e, öyle zamanlar olmuş ki, öyle travmatik olayların olmuş ki hayatınızda yepyeni bir dönem başlıyor. İnanın yepyeni bir dönem başlıyor. Ve bu döneme, bu yeniliklere, bu enerjiye, bu gelişmelere izin ver sevgili arkadaşım. Sadece durduğun yerde sene iki bin dokuz, iki bin on iki, iki bin on dokuzda bana bunu yapıldı dediğin noktalarda kalma. Beni kim konuşturuyor bilemiyorum, saygı duyuyorum. Çünkü kişi yaşadığını bilir, haklısın ama şöyle bir enerji hissediyorum ki yepyeni bir dönem başlıyor. Sakın vazgeçme. İdealinden, hayallerinden vazgeçme. Şartlar zorluyor, haklısın. Enerji zorluyor, haklısın. Ama dediğim gibi neşeniz, hayat enerjinize inan yeniden geri geliyor ve sizi hayata, o neşeye, o güce ulaştırabilecek insanlar uzatacak ellerine ve yeni dönem, yeni kapılar açılıyor.
Tuttuğun niyetle ilgili, sorduğun soruyla ilgili ama artık e, eski siz olmayacaksınız. Eski siz değilsiniz. Çünkü o eski hatalar, o eski hayattan, o eski acılardan büyük dersler almış ve tecrübelerinle yola çıkıyorsun. Çok güçlü, artık daha böyle sımsıkı, hayata dört elle sarılabileceğin kudretli güçlü enerjiler çevrende mevcut. İlahi adalet, ilahi güç, Rabbim şah damarımızdan yakındır. Tövbe haşa. Bakın ben gelecekten haberdar değilim. Şirk de koşmuyorum. İnanın beni sizler konuşturuyorsunuz. Bu duru göre enerji konuşturuyor. Ve bunu da belirtmek istiyorum ki e, artık eski siz olmayacaksınız. Çünkü eski hatalar, acılar, büyük dersler ve o gizli kalbinde tuttuğun, e, kendine kızdığın, kendin kendine ağladığın durum her neyse artık onlardan da kurtuluyorsun ve çok güçlü, artık baş, bambaşka birisi olmaya ramak kalmış sevgili arkadaşım. Çok az kalmış. Birazcık daha diren, Rabbin için diren, lütfen duaların için diren ama bu durum her neyse büyük bir gelişme yaşatacak sana. Büyük bir gelişme yaşatacak olduğunu görüyorum. Özellikle burada büyük bir e, hayal kırıklığı yaşadığım dediğiniz bir nokta, aydınlanmak istiyorum dediğiniz bir nokta. Bu para kaybettiyseniz bakın e, geri geliyor, mahkemeyi kaybettiyseniz yeniden açılıyor. Eğer aldatıldıysanız ilahi adalet karşı tarafa sillesini vurarak size getiriyor. Ve e, şöyle bir durum var, ilahi adaleti gerçekten karşı taraf bir şekilde bedellerini ödetiyor. Ve buradaki durum e, gerçekten her nokta neyse oralarda aydınlanma, oralarda böyle bir e, ince detay var, güçleniyorsun. Daha da böyle hislerin, maneviyatın, maddiyatın güçleniyor. Kimseye eyvallahın olmayacak. Evet, e, burada ilahi adaletin artık şaşmadığını, işle ilgili yakında e, güzel haberler var. Beklentilerinle ilgili, ta, düşünüp tasarladıklarınla ilgili, planladıklarınla ilgili selamete çıkacağın, hayırlı yolculuk yapacağın, hayırlı insanlarla konuşma yapacağın bir süreç başlıyor. Çok az kalmış. Aklındaki kişiyi sorduysan şayet, aklındaki kişi tosbağa gibi tosmuş. <laughs> Oturmuş düşünüyor, karalara bağlamış kendine. Aklındaki kişi sizi kaybettiğini düşünüyor ve kendini suçluyor. İyi olmuş. Çünkü e, burada e, bir ümit var mı diyor. Bir mucize olur mu? Beni affeder mi? Kader bizi bir araya getirir mi? Benimle birleşmek ister mi? Beni kabul eder mi? Neler yapmışsın ki bunları düşünüyorsun? Bunu düşündürten sistemdir. Beni affeder mi diye sürekli kendinden yaşça büyük biriyle bunu konuştuğunu, fikir alışverişi yaptığını ve yaparken de endişeli olduğunu görüyorum. Başkaları ilişkimizin hakkında çok fazla olumsuz konuşmuş. Başkaları ilişkiniz hakkında çok olumsuz yönlendirme yapmış.
Ve çok hızlı değişmiş bu ilişki, çok hızlı kopmuş ve gerçekten bu ilişki yirmi vadedir varmış. Belki yirmi aydır, belki de yirmi gündür bilmiyorum ya da ayın yirmileri size neyi hatırlatıyor. Ama dediğim gibi burada e, <clears throat> hızlı bu ilişki çok hızlı bir şekilde son bulmuş. Bu ilişkiye siz çok emek vermişsiniz. Başkalarının enerjisi, kıskançlığı bu aşk enerjinizi olumsuz etki etmiş. Evet, gereksiz insanlar, e, gereksiz insanların söylemleri, gereksiz insanların negatifleri, gereksiz insanların gözlerinden kurtulamamışsınız. Bu kişi kimlerin hayatından gitmesi gerektiğini artık çok iyi biliyor. Artık bu ayrılığınız, bu iletişimsizliğiniz ve bu durum her neyse bakın e, olmanız, hani bu kişiye artık pas vermemeniz, bu kişiye karşı tavrınız, enerjinizi kesmeniz artık kendine getirttirmiş ve buna gerçekten çok ağır gelmeye başlamış, zarar vermeye başlamış. Belki de yeni bir ilişkiye başladınız ya da yeni ilişki enerjisi istiyorsunuz. Siz de çok isteklisiniz. Artık geçmişi bir kısmınız istemeyerken, istemeyerken <laughs> bir kısmınız da gelsin o kedi diyorsunuz. Bakın, ama dediğim gibi bu kişi tamamen zararı kendine, hayat onu olgunlaştırıyor. Çok da toy, böyle çok da kibirli, bencil. Ee, çok yakında bu kişi sizi adımlarıyla e, kendini hatırlatacak. Ama şöyle bir durum var. <clears throat> E, kendine size hatırlatacak. Bir kısmınız kabul ederseniz, izin verirseniz, dinlerseniz, e, sözler alırsanız, tamam hadi geldin, göster kendini, hadi ne yapacaksın? Yeniden ev kuracak mısın? Ya da yeniden hayatımıza düzen verecek misin? Kalbimi nasıl onaracaksın? Bir şekilde net konuşacaksınız. Bir kısmınız da gelsen de gelmesen de umurumda değil. Ben artık yeni aşk, yeni iş, yeni düzen, yeni hane diyerekten geldiğin yere seni iade ediyorum diyerekten ağzından böyle çıkacak güzel sözleri yüzüne vuracaksın, çekip gideceksin. Bakın iki kısım bunu yapacak. Ama dediğim gibi kabul edenler kendini düzeltme, size layık olabilmek ve olanlar e, tamamen unutulmak için e, burada e, gerçekten düzeltmeye çabalayacak. E, sen onu iyi tanıyorsun. Tart, iyi biç, iyi kararlar ver. Ona göre e, burada kararını ver. Çünkü siz negatif enerji, göz enerji, aile enerjisi, çevre enerjisi ve bağımlılığı da var bu kişinin. Bakın bağımlılıkları da var. Dosyaları da var, mahkemesi de var. Parayı harmuru parmağı savuran, ben günübirlik yaşayan biriyim. Çünkü neden? Sonradan görmüş bu kişi. Ama dediğim gibi e, tavrın net olsun. Bir kısmınız da zaten konuşacak, kendi hayatına bakacak olduğunu hissediyorum.
Ve ben burada bir kutlama görüyorum. <clears throat> Bu kutlama evet büyük bir nasip kısmetle ilgili bir bebek doğumu olabilir, bir hanede söz nişanı olabilir, ee, sizlerden birinin sözü nişanı olabilir, sizin sevdiklerinizle ilgili bir doğum haberi olabilir ya da çok böyle şok olacağınız arkadaşınızdan bir haber de gelebilir ya da siz birilerine haber verebilirsiniz. Ee, kalabalığın içerisinde görüyorum sizi ama bir anlık verilecek karar, bir anlık oluşacak kalabalık ve sonrası burada eğitimle ilgili mi bazı girişimlerde bulunmaya çalışıyorsun sevgili arkadaşım? Eğitim, kariyer diyorsun. Kendime e, yeni böyle kendimi daha güçlü hissedebilmek adına yeni kapı, yeni girişim, yeni başarı diyorsun. Aslında eğitimse eğitiminin arkasında dur lütfen. Çünkü seni bir üst seviyeye taşıyacak. Kariyerinse tabii ki rakiplerini ezip geçmek senin elinde. Gayret senden, başarı Rabbimden. Ama dediğim gibi çok yoğun bir dönem planlarınla, hedeflerinle ilgili seni bekliyor. Özellikle Eylül beş, Eylül on beş, yirmi beş tarihleri arasında büyük bir gelişme yaşanacak. İki tane de göz aydınlığı, parayla ilgili sevinçler var olduğunu görüyorum. Mahkemeler var. Evet, mahkemeler var. İmzalar atılıyor ve bu mahkemenin sonrası on, bu mahkeme oluyor ya, on beş gün sonra sana bir kağıt geliyor. Bu kağıt sizi çok sevindirecek. Ama şimdi bana sormayın ne olur. Ben eşimden ayrılacaktım, onunla ilgili mi? Belki iş mahkemesi, belki aile mahkemesi, belki burada e, boşanma mahkemesi. Bakın mahkeme ile ilgili konuyu lütfen baz alın. Şifa olsun, ışık olsun dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Sizleri en güzeline emanet ediyorum ve her şey gönlünüzce olsun. Rabbim nurlandırsın, kesenizi bereketlendirsin diyerekten hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben yorumcu Firuze.